Bilgisayarda ekosistem konusunda araştırma yapan Berkay, akvaryum balık, e, balıklarının birlikte yaşam ilişkilerini gösteren aşağıdaki tabloyu bulur. Bakalım. Akvaryum uyumluluk tablosu demiş. E zarar vermez, H zarar verir, D zarar verme ihtimali vardır diyor. Beta büyük kedi balığı, çöpçü balığı, gökkuşağı, Japon balığı, vatoz demiş. Ee, Burada da aynılarını sıralamış. Hangisi hangisine zarar veriyor ona bakacağız. Tabloyu inceleyen Berkay annesine bizim Japon balığının yanına nokta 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 ve nokta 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 alabiliriz demiş. O zaman şu Japon balığını şöyle bir işaretledim. Berkay'ın balığı bu. Buna göre Berkay'ın cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangisi getirilirse Berkay'ın akvaryumunda bir sorun yaşanmaz. Şimdi D'de bakalım. Ee, zarar vermez olanlar hangisiydi? E olanlardı. Hangilerinde E var? Burada E var. Burada E var. Ee, burada E var. Şunların e, Berkay'ın balığının yanına çöpçü, yani şöyle yapalım. Şuna yıldız koydum. Japon ve e, vatoz getirilirse zarar vermez. Bakalım. Beta olmayacak şıklarda, gökkuşağı olmayacak şıklarda, beta olmayacak. Bakın vatoz ve çöpçü Bursa'da. O yüzden bu sorunun cevabı Bursa. Artık emojiler de kodlama sistemlerinde yerini aldı. Örneğin aşağıdaki emoji atasözlerinin anlatımında kullanılıyor. İki karpuz bir koltuğa sığmaz atasözünü emojilerle kodlamak e, sistemin e, kodlama sisteminde ifade ediliyor. İki karpuz bir koltuğa çarpı koymuş, sığmaz. Buna göre bakın güneş burada var, ev burada var, girme işareti var, doktor var ve yürüyen biri var. Dolayısıyla bu hangi atasözü olabilir? Güneş girmeyen eve doktor girer. Yani C şıkkı arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şeklinde kodlanır demişti bize. C, güneş girmeyen eve doktor girer. Verilen şekilde kodlanır. Bir tarihçi yukarıdaki Osmanlı dönemi kartpostalından dönemle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşamaz? Ticaret yaşamı, evet bir dükkan var, ulaşır. Günlük kıyafetler, insanların kıyafetleri var, ulaşır. Mimari özellikler, evet bakın şurada e, şu kısım mimari özellikleri yansıtıyor veya dükkanın ahşap yapısı mimari özellikleri yansıtıyor veya yollar, kaldırımlar mimari özellikleri yansıtıyor. Eledim. D toplumsal kurallar diyor. Burada herhangi bir toplumsal kuralla ilgili bir çıkarım yapılamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olacak bu soru için.
Aşağıdaki tabloda Türkiye domates ekim alanı üretim ve verimi ile ilgili bilgiler, veriler bulunmaktadır diyor. Yıllar burada verilmiş. Ekim alanı, üretim, verim demiş. Bu tablodan yargılarından hangileri çıkarılabilir? bir. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına göre ekim alanlarının daraldığı görülmektedir. Ekim alanı şurada. iki bin yirmi bir yılına bakalım. yüz altmış beş, iki bin yirmiye bakalım. yüz yetmiş dört. Bakın iki bin yirmi bir yılında ekim alanları, e, ne olmuş arkadaşlar? Daralmış. Dolayısıyla bir doğru bir olmayanları eledim. ikiye baktım. Diğer yıllara göre domates ekim alanı, e, büyük olan iki bin on yedi yılında verim de en yüksektir dedi. Bakalım. Burada evet ekim alanı bu kadar ama verime bakıyorum. yetmiş iki fakat yetmiş dokuz olanlar var. Yani verimi yüksek değil, en yüksek değil. Dolayısıyla arkadaşlar bunu eleyeceğim. iki olanlar gitti. üçe bakıyorum. Toplam domates üretimi iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre azalsa da verim artmıştır. Üretim orta sütundaydı. Bakın üretim bir önceki yıla göre bin ton bazında azalmış. Fakat verim yetmiş beş nokta dokuzdan yetmiş dokuz nokta dörde yükselmiş. Dolayısıyla bu yargı da doğrudur. Cevabım bu yüzden bir ve üç olmalıdır. Ceyhan sevgili arkadaşlar.